Seçmenin belirgin şekilde ortaya koyduğu ve mutlaka terörle etkin mücadele ve ülkenin birliği, milletin bütünlüğü konusundaki hassasiyetini ortaya koydu ve tabii ki ekonomik belirsizlikle ilgili hiçbir riski de taşımak istemediğini de kuvvetli bir şekilde siyaset grubuna ilettiği bir dönemdi.
Şimdi geneli değerlendireceğiz. Bu arada ekranlara da veriyoruz. Brüksel'de de seçim sonuçlarının ardından sevinç gösterileri düzenleniyor. Oradan canlı olarak geliyor ekranlarımıza. Şimdi diğer partileri de biraz konuşalım isterim.
Tabii ki.
Mesela CHP'nin performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bir ölçüde beni şaşırtan CHP oldu. MHP ve HDP'yi daha açıklanabilir nedenlerle izah etmek mümkün. CHP ile ilgili bir faktörü önemli bir unsur olarak yedekte tutuyordum ama bu kadar seçim sonucuna etki edeceğini öngörmemiştim. Cumhuriyet Halk Partisi yani yerleşik %25'lik oy tabanını koruyan bir parti. Evet. Gençlerde karşılık bulan, aradaki seçmen blokunu kaybetmiş ve aynı zamanda yaşlı kuşakta da devam eden bir parti. O yüzden bu aradaki kopukluk Cumhuriyet Halk Partisi'ni %25'lik bir tabana oturtuyor. Ha, uzlaşmacı bir tavrı vardı, vaatleri vardı. Bu CHP'yi bir adım öteye taşıyabilir.